Bir çalışma daha. Çok güzel bir ip. Böyle koyu renkleri seviyorum. Çünkü kirlenmiyor. Az suyla, az ısıda kirler kolayca çözünüyor. Bahçeli evde yaşayanlar çünkü açık renklerle baş edemiyor, çok zor. Böyle koyu renkler günlük hayat için oldukça iyi. Şimdi yaptım ama olmadı. Bu sebeple söküyorum. Örgü çok güzel ama bunu da göze almak gerekiyor. Biz küçükken tercihimiz çok fazla yoktu. Hazır tekstil ürünü çok fazla yoktu. Genellikle yurt dışından gelenler getiriyordu. Biz kendimiz dikiyorduk. Kazaklarımızı örüyorduk. Şimdi ulaşım çok fazla. Yani böyle uğraşmaya, sökmeye hiç gerek yok. Sen ne yapıyorsun? Bir kuş avcısı daha. Kuş arıyor. Bunlar böyle bütün gün pencere kenarında otururlar, kuş beklerler. Ama kuş gelmiyor. Değil mi kızım? Şu anda hazır giyime, tekstile çok kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Taksit yaptırabiliyoruz. Ama kendi ürettiğimiz şeyleri giymek, hediye etmek, onlara bir anlam yüklemek ve onlardan gelir elde etmek çok güzel. Ama kolay mı? Değil. Bir defa ipler çok pahalı. Önceden beş altı lira olan ipler şu anda on dört on beş lira. Yine ben, e, diğer ürünlere göre çok pahalı olduğunu düşünmüyorum. Uygun fiyatlı yani. Ve sepette yünler oluyor. Onlar daha uygun, daha indirimli oluyor. Şimdi, e, tekstil sektöründe şöyle bir şey var. Önce bir kampanya düzenliyorlar. Çok uygun fiyata, çok güzel, çok kaliteli. Gerçekten de bir dönem çok güzel, çok kaliteli oluyor. Ama sonraki dönemde inanılmaz pahalı. Yani, e, basit bir bluz, e, bin lira, iki bin lira, üç bin lira. Yani çok acayip.
Yani bu sadece bir ön hazırlık diye düşünüyorum. Eğer kalite istiyorsak öncelikle kendimiz üretebilmeliyiz. Çok çok basit şeyler görüyorum ve çok pahalı. Dikiş makinesi olduktan sonra bir paleo kolaylıkla dikilebilir. İlmek atmayı, örgü örmeyi öğrenen bir insan kolaylıkla bir süveter örebilir. Bunlar önemli şeyler diye düşünüyorum. Ve bir günümüz örgüyü sökerek başladı.